Ya İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız?
İyiyiz abi. Süper. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Zeynep Hanım ve Tolga Bey'in düğünündeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun.
Evli bir çiftimiz var.
Çok mutluyuz. Çok mutluyuz valla. Bugünleri gördüğümüz için mutluyuz. Kaç kere erteledikleri için.
Evet. Evet ya.
Sonunda nasip oldu. En güzel zamanda diyeyim yani bence. Böyle hava da güzel mis gibi Çeşme'de çok güzel bir düğün yapıyorlar. Biz de katıldığımız için çok mutluyuz.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz Eser
Aynen yani Tolga çocukluk arkadaşımız. Zeynep'i de çocukluğundan beri tanıyoruz. Yani e, çok eskiden beri tanıdığımız insanların e, evlenmesi harika bir duygu. Ve böyle güzel bir çeşme akşamında e, tatlı sıcakta e, ve takım elbise giydiğim için çok mutluyum.
Bey?
Yani gerçekten çok mutluyum.
Ama çok şık olmuşsunuz.
evet.
Çok sağ ol abi.
Maşallah.
Çok teşekkür ederim. Ya yapma işte detaya girme.
İşte onun için mutlu.
Detaya girme ki şey
Tekstler
Yok biz Be
yapma.
görünüyor burada şu an.
Berfu Hanım'dan
Ya, evet, Berfu Hanım, sen bambaşka bir yayın.
Bu fotoğrafları şoplar. Berfu Hanım galiba
Ben daha video şoplayamıyorum.
Senin Photoshop'un beni bitirdi. Hala toparlayamıyoruz ya. Herkes...
Fotoğrafları çözüyorum ama daha video şoplayamıyorum. O level'a gelemedim.
Evet evet lütfen. Evet.
saçlarda galiba bir değişiklik mi yapıldı yok.
Yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bu arada Eser Bey bir şakaya maruz kaldınız.
Fön var.
Üçüncü çocuk.
evet.
Kalpten gidiyordu abi.
Baya bir baya bir mutlu olmuşsunuz. Yüzünüzden belliydi.
Aşkım gerçekten çok mutlu oldum. Aşkım gerçekten hani e, çok sert bir şakaydı. Ya ama yani ama mesela yine bir şeye baktığında da olursa da olur gibi bir ifadem de var.
Ama bir şaşırmadım daha. Bir böyle bir okey de oldum yani.
Bir şok oluyorum ama hemen de kabulleniyorum.
Olur mu peki?
Ve
Başa gelen çekilir gibi oldu abi o.
hayır hayır başa gelen çekilir değil. Orada hani e, olursa da e, inşallah kız olur ne güzel olur gibi şey şey modumuz vardı.
Ya- Yapacak bir şey yok.
Berfu Hanım ama böyle yaparak artık üçüncü çocuğa onay vermiyor diyor. Hani
Yo onay vermiyor değil de daha değil diyeyim yani.
Evet evet şimdi bir artık çocuklarımızla güzel bir sistem kurduk.
Bir sakinleşelim evet.
Güzel tatildeyiz e, eşimle e, harika bir şekilde e, ha- hamilesiz bir
sezon
Bir yaz
bir, bir
geçirelim.
geçireceğiz.
sezon bir yaz ve güzel bir evet güzel bir eşimle keyifli bir dönemdeyiz.
Hayır karnım olmadan bir sezon.
Dolayısıyla ileride de olabilir ya. Yani olmaz bir şey yok.
Devamlı Berfu Hanım şaka yapıyor size ama hep maruz kalıyorsunuz. Sizin bir yatağınız olacak mı?
Yani ben e, şey toplu yapacağım inşallah. Bir şey biriktiriyorum şu an. Ya ben de yapacağım elbette. Ama yok o şey o, o organizasyon çok iyi yapıyor. Yani ben evde kendi kendime orada e, telefondayken çok büyük yakaladı gerçekten. Çok da komik oldu. Tebrik ediyorum.
Eser Bey, e, Eser
Real, Reels'lerin hastasıyız.
Son olarak İ-
İzliyoruz, izliyoruz.
Sağ ol Gülem sağ ol.
son olarak İbrahim Bey'in de geçtiğimiz günlerde çocuğu oldu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ona da?
Süper. Çok mutluyuz ya. İbrahim'in de bu duyguyu yaşaması harika. Ee, telefonda da konuşuyoruz. FaceTime'de yaptık işte. O da düğüne gelecekti. Gelemedi, yetişemedi. Ee, şahane. Bir
Oğuzhan Bey sizi çok geriden takip ediyor sizleri.
Valla bizde işte o şey olmuyor. Yani İbo önce evlendi. Ben önce çocuk oldu. Bakalım Oğuzhan önce ne yapacak? Onu çok merak ediyorum.
Çok, çok teşekkür ederiz o
Oğuzhan'a ne kaldı bakıyoruz yani.
Çok sağ
Teşekkür ederim.
zaman.
olun.
Çok sağ
Çok
Çok sağ olun
olun. iyi
sağ olun.
abi.
eğlenceler.
Efendim bir detay alacağız çok var.
Teşekkür ederiz.
Bir detay alacağız.
Ne detayı abi?
Abi yok. Kıyafet detayı abi.
Neyi detayı abi?
Boy kilo abi. Boy kilo abi.
Stüdyoda sıkıyor. O detayı mı anlatıyorsun?
Yok abi yok.